Selamünaleyküm dostlar. Ee, bugün ekranda da görmüş olduğunuz üzere ve başlık, başlıktan da anlaşıldığı üzere koleksiyon nedir, niye yapılır mevzusunu kısa, kısaca anlatmaya çalışacağım. Bir de şu e, güzellikleri, satılık olan şu güzellikleri sizlerle e, tekrardan böyle yakından göstermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, ben savunduğum bir düşünce var bu konularla ilgili. Koleksiyon yapılacaksa bu ürünün belli bir değeri olması lazım. Değerinin dışında tasarımcı önemli veya çok eski, nadir bulunan bir şey olması lazım. Veya tedavülden kalkmış, first production, yani diğer e, ürünlerden ayırt edici bir özelliği olması lazım ki şu anda ekranda görmüş olduğunuz ürünlerin tamamı bu şekilde. En az e, böyle cezbedici olanından başlayacağım. Tabii ki o da kendi içinde çok e, acayip bir durum ama e, arkadaşlar Benchmade'in Loco modeli e, Türkiye'de şu anda yanılmıyorsam yok. Benchmade'in Black Class serisine ait olan bir ürün. E, bu ürünün e, yanılmıyorsam tedavülden kalktı. Kalkmadıysa bile Benchmade'in şöyle pis bir huyu var. E, güzel modelleri, sevilen modelleri bir anda böyle ortadan kaldırabiliyor. E, işte üretimini durdurabiliyor. Bu da o e, kulvarda bir ürün. Ya her şeyiyle çok güzel bir ürün. İşte G on, S otuz V çok geniş ve güzel bir namlu. Şöyle yakından göstereyim. Ürünlerin tamamı sıfırdır bu arada. Onu da bilgisini vermiş olayım. Axis Lock, e, Benchmade'in birçok ürününden farklı olarak değişik bir ana pivotu var. Buna custom bile diyebiliriz. Şurada Axis Lock'un görünümünü görebiliyorsunuz. Yani her şeyiyle e, bu backspacer demeyeceğim. Bu sadece iki plakayı arada tutturan parçalar. Onlar bile belli bir şekilde yapılmış. Yani her şeyiyle göze çarpan çok şık bir model. Ee, ürünlerin sahibi bu arada ben değilim. Onu da söylemiş olayım. Ürün mekanizma da mükemmel. Tabii bunu es geçmeyelim. Ee, ürünlerin sahibi bunları resmen pamuklara sarıp da e, <laughs> saklamış. E, bu arada ürünlerin tamamıyla ilgili e, bilgileri değil de direkt ürün sahibinin iletişim bilgilerini bırakacağım videonun altına. Oradan kendisine ulaşabilirsiniz. Bu daha önce benim e, kanalımda tanıtımı olan e, Çinlilerin e, tabii açması biraz zor oluyor bazen çünkü frame'e bastırıyorum buradan. E, Çinlilerin veya uzak doğuluların bu işi gerçekten de yapabildiğine dair artık Amerika'nın e, çok meşhur bilindik markalarının bile e, üretimleri e, uzak doğuya taşımasının e, bariz bir örneği bence bu. E, Chaves. Marka ile ilgili çok fazla bir bilgim yok ama bu klipsi nerede görsem tanırım. Bunu en böyle çakı bıçakla alakası olmayan birisine de gösterseniz o da tanır. E, çok şık, çok güzel bir model. Güzel bir mekanizma. İkinciye daha artık elim alışıyor <laughs> yavaş yavaş. Evet. Çok böyle bayağı bir agresif bir görünüme sahip. Titanyum plakalar. Tabii kendine özel custom bir e, clips ve de arkadaşlar çok e, tarz bir namlusu var.
Bu da e, arkadaşlar tam böyle koleksiyon yapılacak ürünlerden bir tanesi. Şöyle bunu da bir köşeye kaldıralım. Daha sonra bunların tek tek muhtemelen videolarını sizlerle paylaşacağım. Daha yakından, daha detaylı olarak. Bu ülkemizde herhalde en çok satanlardan bir tanesi. Marka olarak diyorum. Yani e, Ö T F'ler, e, otomatik e, bıçaklarda, çakılarda en çok satan marka herhalde Microtech'tir. Microtech'in de dönem dönem böyle güzellikleri oluyor tabii. E, Socom Elite diye yanılmıyorsam modelin ismi. E, çok şu an anımsayamıyorum. Socom Bravo. Evet. Ee, yani Microtech nadiren bu şekilde ürünler yapıyor. Böyle frame lock'lu falan. Ee, çok fazla yok. Genelde hep Ö T F tarzı. Ee, ama bu da harbiden çok çok güzel bir işçilik olmuş. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. M üç yüz doksan çelik gördüğünüz üzere titanyum bolesterler, karbon, e, anodize yapılmış bir halka, muhtemelen bu da titanyumdur. Frame lock, frame'de değiştirilebilir bir parça, iki vidayla toparlanmış. Backspacer boydan boya kapatmış, mükemmel. Hatta buradan içten de muhtemelen bir çıkıntısı girintisi vardır. Yani arkadaşlar velhasıl kelam, e, koleksiyon yapılacaksa, of aman Allah'ım. Koleksiyon yapılacaksa böyle ürünlerin e, koleksiyonu yapılmalı. Bence bu kimse alınmasın. Benim tamamen kendi şahsi düşüncem. Yani ya böyle bir şeyler olacak, ya çok eski tarihi bir şeyler olacak, ya tedavülden kalkmış, üretimden kalkmış, first production. Atıyorum hani normal e, production bile olsa, hani atıyorum gitmişsiniz bir şeyden almışsınız, yurt dışında fuardan almışsınız, tasarımcının imzası var üstünde. Yani bir değer katması lazım ve tabii ki de koleksiyonda olan ürünlerin kullanılmaması en büyük anlam veren en büyük şey yani. Evet, bu arada bunun da e, mekanizmaya bayıldım, bayıldım. Yok böyle bir şey. Yani ne kullanmışlar acaba? Ya tam indirmiyorum da. Şuna bak ya. Mükemmel bir şey. Her neyse, çok fazla açıp kapatmayayım şimdi. <laughs> Tabii latife diyorum, başına bir şey geleceğinden değil de. Evet ve son olarak dediğim gibi bir de şöyle bir şey var. Koleksiyon yapıyorsanız kendinize özgü bir tarzınız olması lazım. Belli bir e, seviyeye gelip o özelliklerde bir şeyler aramanız gerekiyor ki e, bu ürünlerin sahibinin zevki aşağı yukarı ortada. E, tamamen taktik, uçuk, böyle kalın, büyük, traktör, tır, işte Oğuz abinin dediği gibi hamur cip falan. Yani tarzı bu tarz. Ee, nereden bulmuş, nereden buluşturmuş ben de bilmiyorum. Ee, yani <laughs> çok acayip bir şey. Bu resmen logar kapağı kaldırır yani. Öyle. Harbiden öyle bir ürün. Ee, yine custom. Şöyle diğer taraftan da göstereyim.
Hepsi de M üç yüz doksan maşallah. Kocaman da bir şey. Evet. Arkadaşlar, ürünlerle ilgili tek tek videolarda paylaşmayı düşünüyorum. Ama genel olarak ilkin hani böyle bir görün istedim. E, satılıktır. E, pazartesi itibariyle, e, pazartesi değil çarşamba günü itibariyle, bugün e, pazar günü, çarşamba günü itibariyle ürün e, sahibinin kendi elinde olacak. Artık kendisiyle iletişime geçerek e, temin edebilirsiniz, bilgi alabilirsiniz, e, alış satış artık e, yapabilirsiniz. Yeni yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, takipte kalın.